Kıymetli arkadaşlar, 2022 8. sınıf bursluluk sınavında çıkmış olan soruların çözümünü yapacağız. Tabii soruları çözerken de aynı zamanda küçük konu anlatımları da yapmaya önem vereceğim. Dikkatli bir şekilde dinlersiniz. Eminim ki bursluluk sınavında din kültürü branşında herhangi bir soru kaçırmazsınız. Bir daha hatırlatayım. Yani geçen yıl çıkmış olan bursluluk sınavının sorularını çözeceğim. Şimdi bu metinde peygamberin verdiği mesajın ne olduğu sorulmuş. Bir sahabe peygambere dualarla şifa istememiz, ilaçla tedavi olmamız ve hastalıklara karşı tedbirler, önlemler almamız Allah'ın bizim hakkımızdaki kaderini engeller mi diye soruyor. Peygamber de bunlar da Allah'ın insanlar için koyduğu yasalar içindedir buyurarak tedbir ile kader arasındaki ilişkiye dikkat çekiyor. Metin aslında anlaşılır bir metin. Şimdi A şıkkında işler danışılarak yürütülmelidir. İşlerin danışılması neydi arkadaşlar? Bir konu hakkında birine fikir sormak istişareydi. Metinde istişareden bahsedilmiyor. Sorunlara çözüm yolları aranmalıdır. Hadi buna bir soru işareti koyalım. Belki olabilir diyelim. Dua samimi duygularla yapılmalıdır. Burada dualarla kısmı vurgulanmıyor. Burada bireyin dua etmesi, dualarla şifa istemesi, ilaçla tedavi olması ile kader arasında bir ilişki var mı onu soruyor. Dolayısıyla C şıkkını da eliyoruz arkadaşlar. Ömrün sınırlı olduğu bilinciyle hareket edilmeli. Yani tamam, ifade doğru ancak metinde bu vurgulanmıyor. Bakın arkadaşlar, soru işareti koyduğumuz aslında cevap olduğunu gördük. Burada Peygamber Efendimiz tedbir almak, yani sorunlara karşı çözüm üretmek, kader ile arasındaki ilişki olması bize B şıkkını veriyor diyebiliriz. Gelelim 15. soruya. Bu metinden aşağıdakilerin hangisine ulaşılır? Bir gece peygamber sahabelerle otururken bir yıldız kayar. Orada bulunan kimseler cahiliye döneminde yıldız kaydığında büyük bir kişinin doğduğuna ve öldüğüne inandıklarını söylerler. Bunun üzerine peygamberimiz de bir yıldız ne bir kimsenin ölümü ne de dünyaya gelişi için kayar diyerek karşılık verir. İşte bu metinde Peygamber Efendimiz aslında toplumdaki yanlış bir inancı da aynı zamanda değiniyor. Allah yaşamı ve ölümü imtihan için yaratmıştır. Şimdi ifade doğru ancak metinde böyle bir anlam yok. Evrenin işleyişini anlayan toplumlar daha fazla ilerlemiştir. Yani bir soru işareti koyalım hemen. Peygamber insanları batıl inançlardan korumaya amaçlamıştır. Bakın az önce de söyledim. Peygamber Efendimiz içinde bulunmuş olduğu toplumdaki işte yıldızın doğup kayması ya da başka bir takım olayların işte güneş tutulmasıyla ilgili olaylarda bunların ne bir insanın ölümü ne bir insan doğumuyla ilgili olmadığını vurguluyor arkadaşlar. Bakın burada istişare değildi. İstişare ne demekti arkadaşlar? Aslında bir konu hakkında uzmanla danışmak olduğunu da söyleyelim. Evet, gelelim şimdi 16. soruya.
Bu hadiste aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Yoksula verilen sadaka bir sadaka, ihtiyaç sahibi akrabaya verilen ise hem sadaka hem de akrabalık bağlarını gözetildiği için iki sadaka sayılır. Dolayısıyla arkadaşlar burada öncelikle yardımlaşmada bulunurken bir sıralamanın dikkat çekildiğini görüyoruz. Mesela yardımlaşmada yakınlara öncelik tanınması gerektiği D şıkkı kendini gösteriyor. İyiliğin gönül hoşnutluğu ile yapılması, metinde böyle bir anlam yok. Sadakanın nimetlerin şükrü olarak görülmesi, burada herhangi bir şükür ifadesi de geçmiyor zaten. Aileni geçim sıkıntısına sokmadan yardımlaşmak, tamam bu ifade de doğru. Bire yardım ederken ailesini sıkıntıya sokmamalı. Diyelim ki bütün mal varlığını fakirlere vererek kendisi fakir durumuna düşmemeli. Ama metinde böyle bir anlam var mı? Yok. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı. Gelelim 17. soruya. Bu yardımlaşma biçiminin asıl amacının ne olduğu sorulmuş. Şimdi Osmanlılar'da bakkal, manav, kasap, esnaf gibi bu yerler müşterilerin borçlarını bir deftere yazarlardı. Maddi durumu iyi olan kimseler de zaman zaman bu kimselere gidiyorlar. Bu defterlerde adı olanlardan rastgele birkaçının veya tamamının borcunu ödüyorlar. Böylece borcu ödeyen, borcu ödenen kimdir? Bunlar birbirini tanımıyorlar arkadaşlar. Buradaki yardımlaşma şeklinin en temel amacı yardımlaşmayı insan onurunu koruyarak, karşı tarafın kişiliğini, karakterini, şahsiyetini, onurunu rencide etmeden yapmak A şıkkı diyebiliriz. B şıkkında esnafın ekonomik çıkarı geçmiyor. Diğer insanlara yardım. Ya tamam, fazla da uzatmayalım. Yani A şıkkı olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Şimdi gelelim 18. soruya. Bu bilgilerin tamamı aşağıdaki hangi sureye ait olduğu sorulmuş. Bakalım şimdi zamanın kıymetini bilmeyip ömrünü boşa geçirmiş kimselerin zararda olduğunu bildirmektedir. Bir kere zaman vurgusu varsa biz bunun Asır suresi olduğunu biliyoruz. Çünkü asır arkadaşlar çağ demek, zaman demek ya da Peygamber Efendimizin yaşadığı dönemi ifade eder. Yani D şıkkına ulaştık. Ama devam edelim. Sahip olduğu anlam zenginliğinden dolayı Kur'an'daki dini ve ahlaki öğütlerin özünü kabul etmektedir. Yani bence bu sorunun cevabına şu ilk numaralı maddeden, yani zamanın kıymetinin bilinmesi. Çünkü vel asr innel insane lefî husr diye başlıyor. Asra, zamana emin olsun ki insan ziyandadır. Ancak işte iman edip, salih amel işleyip, hakkı tavsiye eden, adaleti tavsiye eden insanlar zararlı değildir. Bir anlam vurgusu var. Gelelim 19'a. Oo, çok güzel bir soru olmuş. Şimdi numaralanmış ayetlerine hangileri birbirleri ile yer değiştirirse tablodaki eşleştirmeler doğru olur. Doğru olur. Bakın Hazreti Musa demiş birinci ünite. Hazreti Şuayb demiş ikinci ünite. Hazreti Yusuf demiş üçüncü ünite. Hazreti Nuh demiş arkadaşlar son ünitede geçen peygamberler. Şimdi babacığım rüyamda 11 yıldız, güneş, ay ve bana secde ettiklerini görüyorum demiş. Bu Yusuf Aleyhisselam'la ilgili.
2 numaralı ayette ölçü ve tartıyı tam yapın. Bu Şuayb Aleyhisselam'ın göndermiş olduğu Medyen halkının içinde bulunmuş oldukları kötü durumla ilgili. Çünkü onlar ölçü ve tartı hile yapıyorlardı, toplumu aldatıyorlardı. Yani iki doğru. Şuayb Aleyhisselam'la ilgili bir sıkıntı yok. Seni kardeşine destekleyeceğiz ve size öyle bir güç vereceğiz. Şimdi kardeşiyle derken arkadaşlar burada Hazreti Musa ve Hazreti Harun. Buradan da cevap çıktı. 1 ve 3 olması gerekiyor değil mi? Zaten 2 bulduysak 2 eliyoruz arkadaşlar. 4'te de Hazreti Nuh bizim öğrettiğimiz şekilde gemiyi yap. Gemi yapmak da zaten Hazreti Nuh'a aitti. B'yi de eliyoruz. Cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi gelelim 20'ye. Peygamberimizin bu olayda verdiği mesajın ne olduğu sorulmuş. Bir adam çocuğuna bıraktığı mal için peygamberin şahitlik yapmasını istiyor. Peygamber de başka bir çocuğun var mı diye soruyor. Adam da evet var diyor. Peki onlara da aynı şekilde mal bıraktı mı? Adam bu soruya hayır cevabını veriyor. Peygamberimiz de böyle bir tutumun doğru olmayacağını. Çünkü baba çocuklar arasında adaletli bir şekilde davranmamış. Birine mal vermiş, birine vermemiş ve peygamberimiz adaletsizliğin olduğu böyle bir yerde kendisi için şahitlik yapmayacağını vurguluyor. Çocuklar ahlaklı yetiştirilmek, hayır, hak ve adalet gözetilmeli. Bakın cevabımız B şıkkı. Burada zaten kendini gösteriyor. Gelelim 21'e. Güzel. Şimdi peygamberin bu tavrından çıkarılacak en kapsamlı yargı ne olduğu sorulmuş. Bu en kapsamlı, işte en geniş, ne bileyim işte genel sonuç gibilerde şıklardaki ifadelerin hepsi metinle de ilişkilendirilebilir ama dikkat edin. Bizim burada aradığımız hepsini kuşatan bir ifade olacak. Şimdi Peygamberimiz Mescid-i Nebi'nin temizliğini yapan yaşlı ve bir kimsesiz bir kadın var. Peygamber kadını bir müddet göremeyince onun nerede olduğunu soruyor, neden gelmediğini soruyor. Peygamberin arkadaşları da kadının vefat ettiğini söylüyorlar. Bunun üzerine peygamberimiz neden bana haber vermediniz diyerek sitemde bulunuyor. Daha sonra kalkıyor peygamberimiz kadının mezarına gidiyor ve onun için de dua ediyor. Şimdi ibadet yerlerinin temizliği. Bakın metinde bu var ama kapsamlı mı? Değil. Yaşlığa karşı gerekli özen. Şimdi burada yaşlı bir kimse var. Peygamber Efendimiz ona karşı da bir özen göstermiş ama en temel vurgu bu mu? Hayır. Vefat eden kişiler hayırla anılmalı. Bakın vefat etmiş, Peygamber Efendimiz ona dua etmiş. Evet ama en genel yargı bu mu? Hayır. İnsanlara ayrım yapmadan değer vermek. Bakın en kapsamlı bu. Yani ister fakir olsun, ister zengin olsun, ister kadın olsun, ister erkek olsun, ister kimsesiz olsun, isterse çok soylu biri olsun. Hiç fark etmiyor. İnsanlar arasında ayrım yapmadan o insanlara değer verilmesi gerekiyor. Güzel.
Gelelim 22. soruya. Şimdi bu bilgilerden peygamber ile ilgili ulaşabilecek ortak yargının ne olduğu sorulmuş. Dini anlatırken insanlar için uygun zamanı gözetmiş, konunun daha iyi anlaşılabilmesi için zaman zaman şekiller çizmiş, benzetmeler yapmış, heyecan uyandıran, düşündüren ve geçmişten ders almayı sağlayan kıssalar anlatmış, konuşurken sesini alçaltıp alçaltıp yükseltmiş, mimiklerini yerli yerinde kullanmış. Yani Peygamber Efendimiz burada insanlarla sağlıklı ve etkili bir iletişim kurduğunu evet söyleyebiliriz. Tebliğde doğru zamanı seçerdi. Bakın bu sadece bir numaralı ifadeyle ilgili. Ortak bir yargı değil. Olaylardan ibret alınmasını isterdi. Kıssalardan bahsediyorsa evet ibret alınmasını istiyor ama ortak bir yargı mı? Tabii ki de değil. Beden dilini etkili bir şekilde kullanmıştır. Bakın şimdi burada jest ve mimikler tamam bu da var. D şıkkını bize ulaştırır ama ortak bir yargı mı? Hayır değil. Dolayısıyla bu sorunun cevabını A diyebiliriz. Gelelim 23'e. Bu metinde Hz. Ebubekir ile ilgili hangisine ulaşılır? Şimdi Hz. Ebubekir kendisine bir mesele getirildiğinde öncelikle Kur'an-ı Kerim'e başvuruyor. Sorunu orada çözmeye çalışıyor. Eğer çözümü Kur'an'da bulamıyorsa arkadaşlarına bu meseleyle ilgili peygamberin sünnetinde uygulamasında bir şey var mı diye soruyor. Arkadaşlar da peygamberden bilgi aktarırlarsa ona göre cevap veriyor. Yani Hz. Ebubekir dini bir problemin çözümünde Kur'an ve sünnete müracaat ediyor. Kamu yararını gözettiğinden bahsetmiyor. İslam'ın temel kaynaklarına bağlı kaldı. Bakın C şıkkı direkt bize bunu verdi. Kur'an onun zamanında toplanıp kitap haline getirildi. Metinde zaten bununla ilgili hiçbir bilgi yok. D şıkkında peygamberin en yakın arkadaşlarından biri olduğuna ama bu en temelde vurgu değil. Mesajla ilgili anlatmak isteyen de bu değil. D'ye değiliyoruz arkadaşlar. Evet, son iki soru. Şimdi bu metinde aşağıdakiler hangisi vurgulanmaktadır? Müslümanlar peygamberin davranışlarını örnek alarak sosyal bir yapı oluşturmuşlar. Örneğin peygamberin sadakayı cariye ve yardımlaşmayı teşviki vakıf geleneğinin yaygınlaşmasını sağlamıştır. Ayrıca ticaret ahlakı ile ilgili tutum ve tavsiyeleri hem üreticinin hem de tüketicinin hakkını korumaya amaçlayan ahilik teşkilatının ortaya çıkmasına kaynaklık etmiş. Şimdi burada sadaka-i cariyenin önemi. Yani sadaka-i cariyeden bahsediyor ama sadece sadaka-i cariye değil. Bakın metni okuduğumuzda vakıf var, ahilik teşkilatı var. Asıl bu sadaka-i cariye, vakıf, ahilik teşkilatını meydana getiren sünnetin toplumsal hayata etkisi olacak. B şıkkı daha böyle güzel duruyor.
25. Arkadaşlar 5. ünite ile ilgili güzel bir soru. Şimdi numaralanmış ayetlerin konuları. Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emrediyor. Hayasızlık, utanmazlık, fenalık, haddi aşmayı yasaklıyor. Bunu okuduğumuzda bir kere ibadet olmadığını söyleyebiliriz. Ahlakla ilgili bir durum. Şimdi kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini inkar ederse burada da arkadaşlar İslam inanç ilkelerinin sayıldığını görüyoruz. Yani yine de burada bir eleme yapamıyoruz arkadaşlar. Demek ki 3 numarada ne anlatılıyor bunu bilmemiz gerekiyor. Namaz kılacağınız zaman yüzlerinizi dirseklere kadar elleri burada da bir abdestin alınmasından bahsediyor. Abdest arkadaşlar bir ibadet olduğu için cevabımız D şıkkı olacak. Kıssa ne demekti? Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin, bazı insanların, kavimlerin, milletlerin hayat hikayelerini ifade ediyordu. Arkadaşlar sorular güzel, ayırt edici özellikte olan sorular var. Videomuzu beğenir, görüşlerinizi yorum kısmına açıkça yazarsanız ve takip edip arkadaşlarınıza haberdar ederseniz çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.